Hoş geldin.
Bravo! Demet Akalın
Hoş geldin.
Sandalyemiz nerede?
stüdyomuzda efendim.
Canım hoş geldin.
E, ay ne kadar sıcak burası ya.
Pop'un kraliçesi.
Ay bak yine bir eşofman tarzı ama
Harika.
Outlet'ten aldığım.
Aa.
aa çok gerçi ama çok şıksın.
Çok şıksın.
Devir öyle devir. <laughs> Yurt dışına gittiğim bile artık ekonomi uçup outlet'te.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir eşofman.
Sen peki keşke taşlı ayakkabı giyseydin.
Hayatım sen geliyorsun diye hayatım ya.
Peki bombayı söylüyorum size.
Evet.
Taşlı ayakkabılarımı aldım, sıfır. En sevdiğim markanın sıfır.
Evet.
Taşlar löngür löngür dökülüyor üstünden.
Ne güzel.
Olmadı Bilal abi.
Ayağın olmadı.
Acaba şişkinlik mi var, ödem mi?
Hayır sen çok zayıfladın.
Evet.
Çok zayıfladın.
Çok değil ama.
Ay durun konuşacağız, durun.
Geldiğinden bu yana.
Bir V T R'mizi izleyelim. Vantımızı Demet Akalın'la ilgili arkadaşlarımız, ekibimiz hazırladı.
Veter aa tamam.
Ardından geliyoruz efendim, buyurun.
Demet Akalın doksanlı yıllarda başlayan mankenlik kariyeriyle şöhret yolculuğunun ilk adımlarını podyumda attı. otuz yıl aşkın sanat yaşamı boyunca yaptığı her işte hep zirvede yer aldı. Podyumlardan sonra setlere transfer oldu. Dönemin en önemli dizi ve filmlerinde rol alarak oyunculuğuyla da çok konuşuldu. Demet Akalın esen pop rüzgarını arkasına alarak Sebebimle Türk müziğine adını altın harflerle yazdırdı. Herkes onun şarkılarını, o sahneyi çok sevdi. iki binlere geldiğimizde Demet Akalın artık atarlı şarkıların giderli şarkıcısı oldu. Her yeni şarkısı, her yeni albümde çıtayı biraz daha yükseltti. Demet Akalın zirveye tırnaklarıyla kazıyarak çıktı. Mankenlik, oyunculuk, şarkıcılık derken sunuculuk da yapan Demet Akalın ekranların aranan yüzü oldu. Birçok başarılı televizyon programına imzasını attı. Yaptığı her işte zirvede olmak kolay değildi. Özel hayatıyla her dönem dikkatleri üzerine çeken Demet Akalın hiçbir zaman lafını esirgemedi. Hep bildiğini okudu. Her adımı, her söylediği, her yorumu olay oldu. Kısa bir süre önce Söylemezsem Olmaz'da ağırladığımız pop'un kraliçesi Hadise ve Ebru Gündeş'in arasını açan yasak aşk skandalında tarafını seçerek yine gündemi belirledi.
Bu Hadise'nin oyunculuğu için ne diyorsun? Bu ara çok konuşuluyor ya. Nasıl buluyorsun?
İzlemedim ki, izlemem de ben aşkım, ben Ebru Gündeşçiyim biliyorsun.
İzlemedin mi? Hmm. He.
Demet Akalın'ın açıklamasına fena bozulan Hadise imalı açıklamalarıyla hedef şaşırtmak istedi. Defalarca saygısızlığa tahammülü olmadığını açıklayan ünlü sanatçı sahnede bile lafını esirgemedi. O şarkı söylerken sigara içen seyircisini uyardığı anlar yine son zamanların en çok konuşulan olayları arasına girdi.
Bir şey biliyorsunuz herhalde. Çocuk uyarıyor, içmeyelim ve bana ne ya diyorsun, ve bana ne ya diyorsun, ve bana ne ya diyorsun. Duyuyorum yani, görüyorum. Programımın içine.
Programımın içine. İçmeyin abi şunu. İçmeyin abi şunu.
Sadece magazin dünyasının değil, sosyal medyanın da en atarlı giderli ismi oldu. Toplumsal konulardaki çıkışlarıyla hep adından söz ettirdi. Türkiye'nin yüreğini dağlayan Narin cinayeti sonrası destek verdiği Gülben Ergen'le teşekkür krizi yüzünden karşı karşıya geldi.
Gülben Hanım'ı sosyal medyadan çıkardınız. Kendisini engellediniz. Kırgınlığınız devam ediyor mu? Daha engellemediniz mi?
Engellemedim ya.
Sadece sosyal medyadan mı çıkardınız?
Engellemedim. Evet, çıkardım.
Aradaki kırgınlık devam ediyor mu yoksa konuştunuz mu daha sonrasında?
Yok, konuşmadım.
E neden abla bu kadar tepki gösterdin?
Bir, bir konuda anaokulu açıyorsun ve ben insanlara kızının adına, onların kızı adı verilecek o parka.
İkili arasında başlayan polemik Demet Akalın'ın kredisi bitti açıklamasıyla son buldu.
Yani adamlara mahcup duruma düşmüşüm. Bir milyona yakın para toplamışım milletten. Sadece bir teşekkür istiyorum. Basın danışmanına kadar yazdı sağ olsun Özgür Aras'a da teşekkürler diye. Ayıp. Yani bende bir daha kredisi olmaz. Bu kadar. Fazla konuşmayalım. Benden teşekkür olur mu? Günler. Hava ne kadar güzel yalnız Bebek'te, farkında mısınız?
Bulduğunuz için size karşı çıkmıyor. Evet, siz de çok güzelsiniz. Okan Bey de çok güzel.
Allah razı olsun.
Hira'yı göremedik. Okulda mı?
Biri okulda ya.
Bir de okulda ya. Yüzüğümü unutmuşum.
Demet hoş geldin.
Bak Pınar, Pınar burada da yüzüğüm yok.
Aa, ne, evde mi burada mı?
Aa.
Buradaysa alalım hemen.
Yok, minik getiriyor.
<laughs>
Kızı, kızı uyandırması için Bilal abi eve Okan'ı diktim. Sen dedim sonra gelirsin.
Hı.
Ben bir de tikli kadınım, öyle saat, dakik bilmem ne.
Ya o biz.
Dokuz çeyrek dedi Bilal Bey. Tamam dedim falan filan neyse. Abi baktım şey, yüzüğüm yok. Bir de ne oldu biliyor musun? Yan komşum bayağı ünlü, söylemeyeyim şimdi kim olduğunu.
Hı hı.
Ee, bayağıdır da yoğunluktan bahçeye çıkamıyorum. Dün köpeği çıkarttım böyle Poppy'yi. Aa ne güzel dedim, havuz yapmışlar. Aa dedim, bir de küçük havuz yapmışlar. Bakayım bakayım orada başka neler var falan filan derken.
Da...
Şöyle bir döndüm Pınar. O çam ağacı gözüme bir girdi. Ama
Ay.
Allah korusun.
sert çam yani, dikenli çam. Böyleyim bak, dün dedim ki Bilal'e acaba yarın gelemiyorum desem ne yapar <laughs> diye.
Allah Allah.
Neyse çene çene çalışıyor.
Var mı
Ondan sonra nasıl acıyor biliyor musun?
acı?
Anla. Sen
Ay hiç belli değil ya.
Geçmiş olsun.
el alemin bahçesinin havuzuna bakarsan
Bakarsan.
Hay Allah ya.
Ha.
nasıl da şeker bir tipler, karı koca bebişleri var.
Merak canım, meraklıyız.
Haber öyle mi?
Futbolcu be, Fenerbahçeli. Onun için çok şeyim yok.
Hı.
E Demet biz dedik ki böyle bir hareketli şarkıyla Demet yaz öyle geliyor
Şey, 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 şey.
Yaz.
ya Demet Akalın
Bak
Evet evet.
şarkılar.
bir ilk defa bu kadar şeyi konuşuyorum.
Slow'la.
E, onu da anlatacağım. Bak dün Sefo ile stüdyodaydık. Bir tane bana şarkı verdi Sefo. Ben istiyordum ondan güzel bir şarkı. Yeni nesili yakalamak için. Bir tane şarkı aldım, yapıyoruz falan. Sonra dedik abla bir şarkı yaptım, düet yapalım dedi. Ben ne? <laughs> Dün gittik okuduk, çok çok güzel bir şarkı yaptık.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Yaza şarkı geliyor o zaman.
Evet evet Haziran'a.
Hazirana.
Haziran'a yapacağız.
Hadi bayrama inşallah ha?
Böyle
Evet ama bu slow şarkı, sen neden projelere girmiyorsun? Aslında ne kadar güzel naif bir sesi var.
gireceğim. Gireceğim, gireceğim.
Gireceğim demesene biraz şey de, beni de alın. Ben oraya gireyim, orada da yok.
İşte ben de ben de onu soracağım. Sen böyle muhteşem şarkıları nasıl buluyorsun Demet? Bunun sırrı ne?
Sevgilim bu benim, bu şarkı çok eski bir şarkı zaten biliyorsun. Hani Mahsun'un yazdığı ve Özcan'ın okuduğu ve Hakkı Yalçın'ın e, projesindeki bir şarkı.
Tabii tabii.
Hakkı Yalçın da bize çok kıymetli şarkılar verdi zamanında. Melekler imza topluyor falan,
Evet, evet.
Tabii.
Alişan'la okudum. Ondan sonra zaten çok kıymetlidir. Benim hayatımda da öyledir. O yüzden de ben bunu dört sene önce okudum biliyor musunuz? Hadi Hakkı, hadi Hakkı. Bir seneden sonra artık bıraktım. Hadi Hakkı ne oluyor klip diye. Polat Yağcı'dan çıktı bu şey albüm.
Ay.
Yani onun projesi. Onun için Kemal Başbuğ da şeyi çekti. Bu şarkıyı çok seviyordum. Ya Özcan'ın okuduğu şarkılarda biraz daha
Sen arabeski çok seviyorsun
Evet.
yakınım.
zaten.
Senin evet e,
Evet. Çok seviyorum ya.
Arabeski çok seviyorsun.
Ne yapayım Bilal abi ya?
seviyorsun.
Hı, bir güzel yakışıyor senin sesine, yorumuna.
Ya mutluyken bile bilmiyorum sizde de var mı o? Mutluyken bile bir saatten sonra insan bir istiyor böyle canı acısın bir şey. Sebep yok.
Şu anda, şu anda, şu anda çok mutlusun değil mi?
Sebebi <laughs> acıtan bir şey.
Şu anda çok mutlusun.
Allah korusun dağlara taşlara ama hani yani insan ya
Şu anda çok mutlusun ama sana bir soru soracağım. Keyfini kaçırır mı?
eyvah.
Az önce V T R'de de izledik. Gülben Ergen de seni barıştırmak isteyenler oluyormuş. Araya girenler oluyormuş.
Ama ne kadar soğular, soğuk oldu falan. Şu an bir buz bir buzlar.
Ama
Hiç inan konuşasım yok. Yani ona kırgınlık, küslük falan başka bir boyutta. Yaptığı hareket çok çirkin. Konuşmak daha iyi istemiyorum. Yani böyle bak şey yaparken böyle çenemi falan zor tutuyorum ağzımdan kötü bir laf çıkmasın. Boş ver, sen güzel insanlardan bahset. Başka?
Peki o zaman, <laughs> peki o zaman Demet sana soracağım.
başka...
Şimdi bunca yıllık sanat hayatında e, yaşadığın en büyük hainlik neydi?
Eyvah. <laughs>
Unutamadığın, hafızandan silemediğin.
Oo.
Evet. Yani olmuştu.
Bu da duruyor duruyor güzel sorular. Kızım akşamdan yazsaydın ya bana sana bunları
O sürpriz at biliyorsun.
<laughs> Keşke sorsa şey yapsa.
soracağım.
Yani olmuştur muhakkak.
Yani hainlik olarak hani belli bir insanın hani özellikle benim önümü kesmek ya da üstüme basmak gibi bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum yani.
Hani biz
Hmm.
senin içini acıtan, hafızandan silemediğin.
Ya çok hafızandan silemediğim değil çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Siliyorsun değil mi?
İnsan unutuyor ya.
Unutuyor.
Unutuyor.
Zaman aşımı denen bir şey.
Yani böyle şey dışarıdan bakıldığında aman işte kavgacı kadın bu yine bununla küsmüş mü deniyor ama bana zaten bana bir şey yapılmadığında ben hani illa aman şununla da kavga edeyim bir şey yapayım. Öyle bir derdim yok ki. İlla bir yamuğu oluyor ondan sonra şey. Ha benim hatalarım olmuyor mu? Ben işte biraz sevgi ve saygı konusunda biraz şeyim hani özen istiyorum arkadaşlığa.
Yani
Özen. Özen çok kıymetli bir şey değil mi Bilal abi?
Çünkü, çünkü sen bu özeni gösteriyorsun dostlarına, çevrene, arkadaşlarına ve senin kinci olduğunu da zannetmiyorum ben.
Yok kin tut- tutamıyorum ya.
Kin tutmuyorsun. Ha?
Kin tutamıyorum.
Tutmuyorsun.
Fatih'le ne oldu durumlar?
Aa Fatih'le konuşuyoruz.
Konuşuyorsun, düzeldi.
Ya ben onu çok seviyorum ya.
Değil mi?
Gerçekten inanılmaz. Yani Fatih'e baktığımızda yıllar var, anılar, tarihiz resmen adamla.
Anılar. Tabii, tabii.
Tarihiz yani.
Evet.
Onun için benim ona hani e, şeyim yok. E, şu anda gönül kırgınlığım yok. Olmasın da. Yani hiç istemiyorum.
Hmm.
Eski arkadaş görüyorsun işte yani Tanyeli falan filan gittiğinde onunla o son konuşmalarımız falan. İnan böyle cenazeye gidemedim. Şimdi Bodrum'a gideceğim de mezarlığına falan filan gideceğim. Çünkü biz onunla vedalaştık.
Ya
En kötüsü de ne biliyor musun?
Tanyeli'yle mi? Hı hı.
Ya onunla hayattayken vedalaştım ya yani.
Nasıl vedalaştınız?
Ay hiç anlatmayayım vallahi Bilal abi.
Ama yani ha?
Hastaneye mi gittin?
Bacaklarım bile. Bacaklarım bile bak şu an böyle tüylerim diken diken oluyor.
Telefonda mı vedalaştınız?
Hayır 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 yüz yüze.
Hastaneye mi gittin?
tabii.
Ne oldu? Lütfen biraz.
Ya konuştuk işte geçmişten, benden sonra böyle olsun, cenazeme o gelmesin, bu olmasın. Hepsi bende tabii ki saklı diye öyle bir şey konuşamam da kadıncağız ölüm döşeğinde.
Hmm.
Ay böyle yıl, yıllar, çünkü onunla da çok geçmişimiz var. Onun için hani eski arkadaşlıklar daha bir kıymetli. Yeni arkadaş, yeni arkadaşlıklar da kıymetli tabii ki.
Son görüşün oldu. Son görüşün olduğunu hissettin mi onu ziyaret et?
Tabii o da biliyordu zaten. O
Öyle mi?
Tabii canım, her şeyin farkındaydı.
da biliyordu, öyle konuştuk. O kadar her şeyin farkındaydı ki. Sonra dedi ki işte Beyaz T V'ye dedi şey yapacağım dedi.
Nasıl dayandın ya?
Ya
Yemek programı yapacağım.
Of.
yemek programı yapacağım. İlk konuk kız gelmeyen ne olsun dedim vallahi. O Hira'yı da getiririm falan filan. Oradan çıktıktan sonra orada artık oyunculukta ben biraz hiç kabiliyetim yok. Orada onu öyle bir şey, oradan çıktıktan bir kere de nerede olmuştu öyle bir şey biliyor musun Pınar?
Nasıl?
Deniz Seki'ye gitmiştim. Bazen de anlatıyorum. Deniz Seki böyle anlatıyor cezaevinde.
Cezaevine.
Ya Bilal abi çok acayip bir şey.
İnsan.
Bak geçen aylarda yine e, o hükümlüleri, e, infaz memurları için, yani devletimiz o kadar pırıl pırıl imkanlar yapmışlar ki onlara işte konser vermeye gittim.
Ben de bugün gidiyorum oraya.
Evet.
Ay hepsine selam.
Evet.
O kadar şekerler
Hı söylerim.
Pınar'ın bugün
ki.
Bugün benim konserim var
konseri var, evet. Kader mahkumları için.
Orada kader mahkumları da
orada. Evet, Kader Mak.
Evet.
tabii ki aynı şekilde seni coşkuyla karşılıyorlar ama şimdi o
Çocukları var. Evet.
Çok güzel.
karşıda olmak o kadar fena bir şey ki. Böyle aman öyle oldu böyle oldu. Bak şunun da bu derdi var falan filan. Ona öyle şeyleri söyledim söyledim. O benimle beraber yürümeye başladı. Böyle böyle geldik. Tam artık bu duvar. Ben buradan dışarı çıkacağım. O burada kaldı ya.
Ya demirler şak şak.
Yüreğime bir yüreğime bir şey oturmuştu.
Aa, geride bıraktın.
Oradan çıktıktan sonra bir ağlama duvarı oluyorsun yani.
Peki e, Level C beşin tutuklanması çok sıcak bir gündem.
Ya.
Senin de yorumun var konuyla alakalı ve daha soracağımız onlarca soru var ama hepsi kısacık bir aranın ardından geliyoruz, bir yere ayrılmayın.
Çok soru var.